Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eren. Burada altta bir şeyler çıkacak. Onları unutmayın yapmaya. Her neyse. Şey, bugün oyun oynayacağım ama o oyun oynama şeyini artık o anket şeyleri kalktığı için size bıraktım. Şey yor- yorumlara saat on dört yirmiye kadar yazın. O zaman yazmazsanız o şey ben seçerim. on dört yirmiye kadar hangi oyunu oynayayım yazın. En çok hangi oyun oy alırsa, işte en çok hangi oyun yorumlarda gözükürse o oyun oynanacaktır. Eğer on dört yirmiden daha sonra yazarsanız falan. Yani on dört yirmide ben bakacağım. Eğer yorum yoksa o zaman kendim seçeceğim oyunu. O şey oyu oyunu. Evet. Her neyse. Şimdilikle şimdilikle e, seçmeniz için ben size zaman veriyorum. Her neyse. Altta çıkan şeyleri unutmayın. Her neyse. Evet. Şey yorumlarınızı atın. Her neyse. Şimdi bu kadar videomuz. Bay bay.